Bindirme geliyor sol kanat. Carmona, Olga Carmona gol! Ve maç bitiyor. İspanya dünya şampiyonu.
FIFA Kadınlar Dünya Kupası kadın futbolunun en önemli organizasyonu. Bu yıl oldukça çekişmeli geçen ve pek çok favori ülkenin ilk turlarda elendiği kupayı ise müzesine götüren takım İngiltere'yi bir sıfırla geçen İspanya oldu.
Carmona, Olga Carmona gol!
Kupa seremonisinde yaşanan olaysa finale adeta gölge düşürdü. Seremoni sırasında İspanya Futbol Federasyonu Başkanı Luis Rubiales, İspanya'nın hücum oyuncusu Jenni Hermoso'yu dudağından öptü.
İşte Casillas gibi kupayı öptü, havaya kaldırdı Ivana Andres.
Kupanın mimarlarından olan Hermoso maçın ardından açtığı canlı yayında durumu takdir etmediğini söyledi. Kupa seremonisinde yaşanan olay İspanya'da oldukça tartışıldı ve pek çok futbolsever federasyon başkanına ateş püskürdü. Luis Rubiales geçtiğimiz yıl federasyonun parasıyla seks partisi düzenlemekle suçlanmıştı. Federasyonsa konuyla ilgili yaptığı savunmada iddiaları reddetmişti. Söz konusu iddianın kanıtlanmadığını ve bu nedenle asılsız olduğunu belirtmişti.